Merhaba arkadaşlar. Kriptometrik analiz videoma hoş geldiniz. Fear and Greed Index ile başlıyorum. Gördüğünüz gibi bu endekste değer arkadaşlar yirmi dört yüz üzerinden ve hala geldiğimiz şu bölgede diplerde. Geçtiğimiz haftada yirmi dört civarında değerler alıyorduk. Fakat yirmi beşin de üzerine çıkıp açık kahverengiye dönemedik bir türlü. Bu gösterge M V R ve Z-Score arkadaşlar güzel çalışıyor. Dipleri ve tepeleri Bitcoin'in dipleri ve tepeleriyle paralellik, büyük paralellik gösteriyor bakın. Dikkat etmenizi istediğim nokta dönüş. Bakın şu bölgede dönüş o bölgeye girer girmez olmuş. Şu bölgede dönüş girdikten dört beş hafta sonra olmuş. Şu bölgede dönüş o bölgeye girdikten beş altı ay sonra olmuş. Dolayısıyla biz gene şu anda bu bölgeye girdik. Dönüşün ne zaman olacağı konusunu bilmiyoruz. Bakın hala bu yeşil bölgedeyiz. Yeşil bölge biliyorsunuz Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğunun gösterildiği bölge. Şuradaki pembe bölgede Bitcoin'in fiyatının pahalı olduğunun kabul edildiği bölge. Şu anda Bitcoin fiyatı ucuz fakat göstergenin buradan yukarı doğru çıkması lazım ki Bitcoin toparlayıp yükselmeye başlasın. Bu gösterge Realized H O D L Ratio gene tepeleri ve dipleri Bitcoin'le gayet güzel uyuşan bir gösterge ve yeşil, yani Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğu bölgeye yukarıdan yaklaşıyoruz. Büyütelim son tarafı. Bakın arkadaşlar o bölgeye çok az kaldı. İlla girmesi şart değil, girebilir, altına gidebilir, herhangi bir yerden de dönebilir. Bu da fiyatın artık en düşüklere yaklaştığı ve Bitcoin'in ucuz olduğunu gösteriyor. Puell Multiple arkadaşlar bir diğer Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğunu iddia eden gösterge. Bunun da tepeleri ve dipleri Bitcoin'in tepeleri ve dipleri ile arkadaşlar gayet güzel örtüşüyor. Burada da bölgeye girdikten sonra çıkış bazen çok seri olabiliyor. Şuradaki gibi anında veya şuralardaki gibi Biraz birkaç hafta gecikmeyle olabiliyor. Son tarafını büyütelim. Bakın burada da gireli epey oldu. Neredeyse iki haftayı geçti. Bu göstergede Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğunu iddia ediyor. Ancak şu bölgede olduğu gibi Bitcoin'in fiyatının yükselmeye başlaması için bu göstergenin yeşil olan bölgeden yukarıya doğru çıkması lazım. Henüz o çıkış gerçekleşmedi. Net Unrealized Profit and the Loss Ratio. Burada da arkadaşlar capitulation bölgesindeyiz. Bu bölge Bitcoin'in dipleriyle göstergenin dipleri, Bitcoin'in tepeleriyle göstergenin tepeleri uyum içinde ve şu anda da Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğunu gösteriyor. Bu bölgeden yukarı doğru çıkması Bitcoin'de yükselişi başlatması beklenir. Reserve risk arkadaşlar, bu göstergeye de eğer dikkat ederseniz bu göstergenin de tepeleri Bitcoin'in tepeleriyle, dipleri Bitcoin'in dipleriyle paralellik arz ediyor. Ve şu anda bu göstergede Bitcoin'in fiyatının ucuz olduğunu gösteren yeşil bölgenin diplerine kadar gelmiş durumda. Tabii bu bölgeden yukarı çıkması Bitcoin'i hareketlendirecek. Bitcoin Miners Position Index M P I'ye bakınca arkadaşlar iki bin yirmi bir başlarına kadar madenciler ürettiklerini satıyordu. O zamandan beri satışlarda bayağı ciddi bir azalma oldu. Şu bölgede kırkın üzerindeyken gene bir satış dalgası geldi ve geçtiğimiz hafta gene bir madencilerden satış dalgası geldi arkadaşlar. Evet, şöyle yaptığımızda net bir şekilde arkadaşlar madencilerden şurada Bitcoin'in fiyatı kırk binin üzerinde kırk beş bin civarındayken gelen satış dalgasına benzer bir dalganın tekrar geldiğini görüyoruz. Bakın bu mumlarda bayağı birbirine benzer. Onlar ne yapsınlar? Onlar da garip. Onlar da masraflarını bir yerden karşılamak zorundalar. Ve aktif adres sentiment indikatör, geçen haftada bahsetmiştim. Aşırı satım bölgesinin altındaydık. Onun üstüne çıkarsak yukarı doğru hareket gelir dedik ve geçtiğimiz haftada yukarı doğru hareket geldi. Yatay hareket bandının direncine doğru gittik. Ve şimdi de bakın aşırı alım bölgesine yaklaşmış durumda. Buradan da aşağı doğru dönmesi Bitcoin'de yatay hareket bandının desteğine, yani on dokuz bine doğru bir gevşeme getirecektir. Getirmesi beklenir. Ve balina faaliyetlerine bakalım arkadaşlar. on iki Temmuz'da on dokuz bin üç yüz altmış sekiz dolar seviyesinden yedi dokuz yıllık yedi yüz yirmi sekiz Bitcoin'in satıldığını gördük. Ondan önce de arkadaşlar sekiz Temmuz'da yirmi bir bin yedi yüz altmış yediden yedi dokuz yıllık iki yüz altmış iki Bitcoin'in satıldığını görmüştük. Bunun dışında balina faaliyetleri görülmüyor. Bitcoin cüzdanında bir Bitcoin'den fazla taşıyanlara bakalım arkadaşlar. Artış var burada. Bitcoin'in fiyatı düşerken bunun fiyatında artış dikkat çekiyor. Cüzdanında on Bitcoin'den fazla para bulunduran cüzdan sayısına baktığımız zaman arkadaşlar, burada da dikkat ederseniz bir yükseliş var ve Bitcoin'in fiyatı düşerken bunların sayısı artıyor. Cüzdanında yüz Bitcoin'den fazla bulunduran cüzdan sayısına bakınca arkadaşlar, bakın burada yatay olduğunu görüyoruz. En son azalmalardan sonra yatay kaldığını görüyoruz. yüz Bitcoin'den fazla taşıyan cüzdan sayısı ve son olarak da bin Bitcoin'den fazla taşıyan cüzdan sayısına baktığımız zaman burada da arkadaşlar azalma dikkat çekiyor. Küçüklerden sayı artarken bir ve on, yüz yatay ve bin Bitcoin'den fazla taşıyan cüzdan sayısında azalma var. Öncelikle dolar endeksine bakalım arkadaşlar. Dolar endeksi geçen haftada belirttiğim gibi yüz üç bandının, yatay hareket bandının direncini kırdı ve tepeler dipler daha yukarıda ve ilk ara direnç seviyesi olan yüz sekiz elliye kadar devam etti. Ve dolar endeksi yukarı doğru hareket ederken Bitcoin'de yatay hareket devam ediyor. Bu arada negatif korelasyon vardı. Bu negatif korelasyonun zayıfladığını, bozulmaya yaklaştığını ifade edelim en azından. Amerikan borsalarına bakınca arkadaşlar ana trend düşüş, kısa vadeli yatay hareket ediyorlar. Bitcoin'le olan korelasyonuna baktığımız zaman bu korelasyonun devam ettiğini görüyoruz. Çünkü Bitcoin'de bu arada yatay hareket ediyor arkadaşlar. U S D T dominansa bakalım arkadaşlar. U S D T dominans biliyorsunuz Bitcoin'le arasında bir negatif korelasyon var. Bakın her ne zaman U S D T dominans yükselirse Bitcoin düşer ve Bitcoin düşerse U S D T dominans yükselir. Bu bozulacak olan bir korelasyon değil. Bunun sonsuza kadar devam etmesi beklenir ve en son olarak U S D T dominansta yükseliş trendi vardı. Bakın yükseliş kanal desteğinden çok uzaklaşmış idi ve kanal desteğine düştü. Birazcık yaklaşırsak, hatta kanal desteğini şu aşamada zorladığını bile söyleyebiliriz bakın. Bu kanal desteğini U S D T dominansın kırması durumunda arkadaşlar Bitcoin'de yirmi üç bin direncine doğru bir hareket gelecek. Bakın eğer burada U S D T dominans bu desteği kırarsa Bitcoin'de yirmi üç bine doğru bir yukarı doğru hareket gelir. Beklentim, beklentim arkadaşlar U S D T dominansın böyle biraz böyle burada bölgede yukarıya doğru çıkması ve Bitcoin'in de gevşeyerek on dokuz bin yatay hareket bandının desteğine doğru gitmesidir. Bunu bu destek kırılmadan Bitcoin yirmi üç bin direncine gitmeyecek. Haftalık grafikte Bitcoin'e bakınca arkadaşlar bakın on yedi bin altı yüz yirmi iki ve yirmi üç bin bandında yatay hareket ettiğini görüyoruz. Göstergelere bakalım. Haftalık grafikte R S I'lar arkadaşlar olumsuz konum düşüş trendi hala devam ediyor. Neden derseniz bakın hem on dört hem yirmi sekiz haftalık R S I'lar kendi düşenlerinin altında olumsuz konumdalar. Gene haftalık grafikte M A C D'lere bakınca M A C D aslında arkadaşlar al sinyali geldi. M A C D'de hala bu sinyal yok. Ve dikkat ederseniz M A C D aslında fiyat daha aşağıda dipler yaparken M A C D as'ın dipleri daha yukarıda oluşmaya başladı. M A C D de yataya doğru geçiyor arkadaşlar. Sanki bir olumluya havada dönüş var gibi. Günlük grafiğe bakalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi on yedi bin altı yüz yirmi iki yirmi üç bin bandında yatay hareket ediyoruz. Hala düşüş trendinin sonrasındayız. Son tarafı büyütelim ve birazcık daha yaklaşalım günlük grafikte. Bakın on yedi bin altı yüz yirmi iki burası, yirmi üç bin burası. Esas hareket bu bandın ortasında meydana geliyor arkadaşlar. on sekiz yedi yüz elli on dokuz bin destek seviyesi, yirmi bir beş yüz yirmi bir yedi yüz elli direnç seviyesi. Bakın burada bu arada arkadaşlar iki buçuk salınım tamamlandı. Hatta şu şekilde bakarsak bir, iki ve üçüncü salınım tamamlandı diyebiliriz. Ve kısa vadeli yönümüz artık aşağıya doğru dönüyor. Günlük grafikler göstergelere bakalım. R S I'lar kısa düşenlerini kırmış durumdalar. Bakın hem on dört günlük hem yirmi sekiz günlük R S I'lar kısa düşeni kırdılar. Yönleri yukarı olumlu konumdalar fakat değerleri düşük arkadaşlar. Dikkat edin, ellinin altındalar. M A C D'ye bakınca M A C D as arkadaşlar burada al sinyali üretmişti. Onaylıya döndü. Sat üretti. Tekrar al sinyali üretti. M A C D al sinyalini üretmişti fakat sıfıra doğru yükseliş devam ediyor. Sıfır yukarı doğru kestiği zaman büyük ihtimalle arkadaşlar yirmi üç bine doğru bir hamle yapabiliriz. Ve dört saatlik grafiklere baktığımız zaman tepelerin şu iki mavi bölgede gerçekleştiği Son tepenin de o bölgede olduğu ve kafayı aşağı doğru sarktığımız şu da kısa vadeli yükseliş kanal desteğimiz yirmi bir bin altı yüz seksen beş zirvesinden sonra bu destek eğer aşağı doğru kırılırsa arkadaşlar düşüşün on sekiz yedi yüz elli on dokuz bine kadar devam etmesini bekler. Bakın özellikle seanslık grafikte arkadaşlar M A C D'lerde M A C D asla özellikle zayıflık çok bariz ve net bir şekilde göze çarpıyor. Ve E M A'lara bakınca dört saatlikte E M A'ların yirmi bin yedi yüz civarında dar bir alanda toplandığı görülüyor. Bu yirmi bin yedi yüzün aşağı doğru geçilmesi on dokuz bine doğru yolu açacaktır arkadaşlar. Kriptometrikler diyor ki Bitcoin artık ucuz fiyatlara geldi. Ancak kriptometrik göstergelerin Bitcoin'in ucuz fiyata geldiğini iddia eden bölgeye girmesi alım şartı değildir. Alım yapılabilmesi için kriptometriklerin bu bölgeden yukarıya doğru çıkmaları ve buna paralel olarak Bitcoin'in fiyatında da yükselişin başladığını görmemiz lazım. Ki burada yirmi üç bin yirmi beş bin önemli bir seviye. Ancak unutulmaması gereken bir diğer konu da şudur. Hala düşüş trendindeyiz ve buradan otuz bin otuz iki bine kadar olan yükselişler düşüş trendini sonlandırmayacak ve sadece bir düzeltme olarak kalacaktır. Asıl olan fiyattır. Sonuç olarak seans izleyebilen kısa vadeci yatırımcılar bakın şu aralıkta on sekiz yedi yüz elli yirmi bir yedi yüz elli bandında arkadaşlar salınım yatırımcısı olarak işlem yapıyorlar. Seans izleyemeyen yatırımcılar kenara çekildiler, bekliyorlar. Ya yirmi üç bin direnci kırılsın ya on yedi bin altı yüz desteği kırılsın. Burası kırılırsa short, burası kırılırsa long pozisyon açacaklar. Price Action Aurora Weekly Mum'da da bizim hedef seviyemiz olarak arkadaşlar on yedi bin dört yüzü göstermiştik. Tabii ki bunlar katı kesin hedef seviyeleri değildir. Eğer bu desteği aşağı doğru kırarsa şu mesafe kadar bir daha aşağıya doğru ekleriz ve bu sefer on iki bin altı bin dört yüz hedefleri gündeme gelir. Ama burada tutunması durumunda ve yirmi dört binin üzerine çıkılması durumunda da yukarıya doğru hareketin başlamasını bekleriz diye paylaşmıştım. Evet arkadaşlar, bu videoda da bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlık, mutluluk, huzur ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.